Senin benim avukatım olmana izin vermezler kızım.
Ay ne münasebet, izin isteyen mi var?
Prensesi sokak çocuğunu bırakırlar mı hiç?
Ailemizi felakete sürüklüyorsun Rüya.
Suçsuz birini savundum diye kimse felakete sürüklenmez. Merak etme baba.
Senin de bir açığın var. Ve ben o açığı bulacağım.
Cemre? Sen benim katilimsin.
Ozan abi!
Ne oldu lan?
Hani çantasını gezmeye çıkarttığım kadın var ya abi. Onu arayan bıyıklı arabasıyla sizin evin önündeydi abi.
Karımla konuşmak için gelmiştim. Müsait miydiniz?
Evet, orada yukarıda. Çıkın rahat rahat konuşun başkanım.
Benimle savaşma. Kazanamayacağını biliyorsun.